Merhabalar, benim adım Damla Arden. Size bugün Crowner's Education tanıtmak için buradayım. Ee, Crowner Technology Incorporated şirketinin eğitim danışmanlığı ile ilgilenen departmanının adıdır Crowner's Education. Eğer Kanada'da okumayı düşünüyorsanız, özellikle de Vancouver tarafında liseyi okuma hayaliniz varsa bizimle w w w nokta crowners nokta c a adresinden iletişime geçebilirsiniz. Ee, biz neredeyiz? British Columbia eyaleti Richmond'dayız, Vancouver'ın hemen altında. Tabii ki de dil okulu, yaz okulu, üniversite ve master seviyelerinde Kanada genelinde, hatta bazen Amerika'da da belli yerlerde destek veriyoruz. New York, Los Angeles veya San Francisco gibi. Ee, ama bizim esas odak noktamız olan lise öğrencilerini burada sürekli takip yapabilmek için Vancouver ve etrafındaki iller olan Metro Vancouver bölgesinde destekliyoruz. Ee, zaten Richmond School District'le anlaşmamız var. I L A C, Oxford International gibi eğitim kurumlarıyla anlaşmalarımız var. Ve bizim burada farkımız e, sadece kayıt yapıp öğrencinin kendi başına yolunu bulmasını beklemek yerine onun haftalık takibini yapmak, e, ailesini bilgilendirmek, eğilimlerini gözlemlemek, eğer kendisiyle ve ailesiyle teyitleşmişsek girebileceği üniversite ve bölümleri konuşarak buna uygun stratejilerle doğru dersleri seçerek onun o kariyere doğru yol almasını sağlamakla ilgili. E, gerektiğinde de burada not ortalamasını yükseltmek için belli konularda da takviyeye ihtiyacı olduğunda bunu görüp, gözlemleyip, söyleyip aldırabiliyoruz. E, Kanada birazcık uzak Türkiye'ye. Özellikle de e, lise gibi genç yaş grubundakiler için çok e, önemli oluyor adaptasyon konusu. Farklı bir dil, farklı bir e, eğitim, gerçekten beklentiler farklı. O yaşta çok daha fazla sorumluluk taşıması bekleniyor çocukların. Dolayısıyla burada psikolojik olarak sağlıklı olmaları için, akademik başarı için, adaptasyonun hızlı olabilmesi için hem e, öğrenci psikolojisinden anlayan, hem okul sistemini çok iyi bilen, doğru yönlendirebilecek ve sürekli takip yapan bir danışmana ihtiyacınız olacak. Biz bu hizmeti sunuyoruz. Zaten farkımız da bu. Ee, Kanada eğitimde kaliteye gerçekten çok önem atfeden bir ülkedir. En ücra köşesinden şehir merkezine kadar bütün okullarda çok e, anlamlı, iyi, aynı standartta eğitimler verilir. Dolayısıyla ne, hangi okulda okursa okusun liseyi, e, Kanada'nın herhangi bir yerinde iyi not ortalamaları ve doğru stratejiyle güzel bir üniversiteye girme şansı vardır. E, zaten burada liseyi bitirdiğiniz takdirde sadece Kanada'da değil, e, Amerika, Avrupa gibi yerlerde de üniversiteye kabul edilmeniz söz konusu olabilecektir. E, Türkiye'ye baktığınız zaman en iyi üniversiteler için verdiğiniz çaba ve karşılığında ilk beş yüzde bile neredeyse üniversitemiz yok maalesef.
Burada Kanada'da ilk ellide, ilk yüzde çok e, kıymetli bölümlere girme şansımız oluyor. Ve yurt dışında bu tarz bir meslek edindiğimizde diğer ülkelerde de mesleki geçerliliğimiz oluyor. Biliyorsunuzdur ki buraya geldiğiniz zaman bir doktor, dişçi, mühendis olarak sizin ekstra dersler almanız, belli sertifikalar almanız, burada okul bitirmeniz ve sınav geçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla her işi her yerde icra edemiyorsunuz. Tabii ki istisnalar var ama genel olarak e, burada bitirilen bir lise birçok yerde kabul görüyor. Dediğim gibi doğru strateji ve doğru not ortalamaları, işte doğru desteklerle, yönlendirmelerle e, dünyanın kapıları sizlere açılmış oluyor. Tabii ki de iyi bir üniversiteden mezun olunca da Fortune beş yüz dedikleri en iyi şirketlerde de iş bulma olanağı oluyor. Burada mesela Microsoft, Google gibi şey, önemli şirketlerin e, co-op programları var. Yani e, staj programları var. Ve dolayısıyla stajda sizi tanıma şansları oluyor. E, adaptasyon, akademik başarı, doğru yönlendirme ve sürekli takip gibi konularda destek arıyorsanız bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Önümüzdeki günlerde de e, doğru ve yanlış beklentiler, maliyetler, buradaki aktiviteler, buradaki şehir ve bölgelerle ilgili bilgiler paylaşıyor olacağız. Bizi takip etmeye devam edin lütfen. İyi günler.